Sevgili yaylar, bu hafta itibariyle iş hayatınızla alakalı çok hareketli bir hafta sizi bekliyor. Şimdi gezegen hareketlerinin sizin burcunuza gerilemesi, Mars'ın o gölgeli günleri, Mars'ın geri hareketi ve Satürn size geri hareketi devam ediyor. Bir de Merkür'ün Boğa burcuna geri hareketi toprak her zaman için ateşi yavaşlatır. Ama bu hafta siz buna rağmen direnirseniz eğer, tabii ki yükseleniz ve ay burcunuzu dinlemeyi de unutmayın. Bunlarla birlikte hayatınızda bence direnme gücünüzü arttıracağınız ve olaylara biraz daha duvar gibi duracağınızı düşünüyorum ve bununla birlikte hayatınızdaki bir sürü sorunun üstesinden geleceğinizi düşünüyorum sevgili yaylar. Değişim için hazırlıklı olun. İnanılmaz şekilde gökyüzü size değişimi itiyor ve siz bu itim gücünü kullanırsanız eğer, bunu ardınıza alırsanız biraz daha hızlı yol alacağınızı düşünüyorum sevgili yaylar. Özel hayatınızla alakalı güzel zamanlar sizi bekliyor. Eğer özel hayatınızla alakalı soru işaretleriniz varsa bu hafta gezegen hareketleriyle birlikte özel hayatınızdaki soru işaretlerinden kurtulacaksınız sevgili yaylar. Kafanızda kurduğunuz her türlü sorunuzun cevabını bu hafta bulabilirsiniz. Gökyüzü bir yandan size sorunlarınızı çözdürürken, bir yandan sorunlarınızın üstesinden gelirken, bir yandan da keyifli saatler, vakitler geçirmenizi de sebebiyet verecek. O yüzden bence iş hayatınızla alakalı, özel hayatınızla alakalı her türlü sorunuzun cevabını bu hafta bulabilirsiniz. Hafta sonuna doğru da dışarıdan gelecek iş hayatınızla alakalı seyahat haberleri hem iş hem seyahat anlamında olacak. Hem para kazanacaksınız hem gezeceksiniz gibi durumlarla karşılaşabilirsiniz. Tabii ki yaptığınız iş çok önemli. Aniden vereceğiniz seyahat kararlarıyla birlikte para gücünüzü arttırabileceğiniz hem de keyifli şekilde zaman geçirebileceğiniz bir hafta sonu sizi bekliyor. Ani çıkacak olaylar kafanızı karıştırsa da ani kararların karşısında durmak da sizin işiniz sevgili yaylar. Bu dönem içerisinde direnişiniz, duruşunuz çok önemli. Lütfen duruşunuz ve direnişinizi belirleyin diyoruz sevgili yaylar. Hafta sizin için çok hareketli. Umarım üstesinden gelirsiniz. Gerekli değişiklikleri yapmış olursunuz.